Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün troll videosu çekeceğim. Bugün birinin evini soymaya gidiyoruz. Hadi başlayalım. İlk önce ev no bulacağım. Ben bunu soymak istiyorum. No 24'ten. Şuradan hemen şuradan küçülme şeyine basacağım. En son modu getirdim. Sonra eşyalarımı alacağım. Bir adet çuval ve bir adet bomba alıyorum. Şimdi eve girebilirim. İlk önce elime poşetimi alıyorum. Şimdi eve gireceğim. Bakalım o bayağı kolay gireriz gibi duruyor. Aa, ev sahibi değildir inşallah bu. Galiba ev sahibi. Arkadaşlar görmesinler. Ay, çıkamadım ya. Tamam, açacağım. Beni aşağı at. Evet, şimdi bir daha. Hı. Şimdi bombamı koydum. 1, 2, bastım. Ve artık zenginim. Şöyle şuraya gidelim. Bir tane araba alacağım. Ve artık gezeceğim. Yuhuu. Hadi birazcık gezelim. Ben bu parayla ne yapsam? Kulüp Roblox'a gidip bir adet yemek falan yiyelim ya.
Kontrol ettim, 20 sorudan 2 yanlış.
İlk önce yemek yiyeceğim.
Hayır, tam oha. Bir anda nasıl yap?
Hamburger alacağım.
İşte birinci soruda yavaş yavaş devam et.
Aldım. Aldım ve yiyeceğim şimdi.
Ama ben 20 soru zannettim.
Ben karışmam, bana ne?
Anca bak böyle çıkacak. Mükemmel.
Hamburger yiyeceğim. Tadı da çok güzel. Şu eşyalarımın bazılarını sileceğim. Neyse hamburgerim elimde kalsın. Aa, parayı ödemedik. Ben hemen ödeyeyim. Tamam. Ödedim. Şimdi arabama binip biraz benzin alalım. Benzinimiz az. Şimdi inelim. Taktık. Şimdi ben de para ödemeye gidiyorum. Buraya da gelmişken bir bakayım. Ay ne kadar da güzel şeyler var. Neyse ben parayı ödeyeyim. Tamam, gidebilirim. Ay. Evet, dolmuş. Tamam. Şimdi birazcık gezelim. Aa evet doğru, biz bir ev almamız lazım. Hemen ev almaya gidiyorum. Bu parayla ev alacağım. Ay en iyisi ışınlanmak. No, 13 alacağım. En lüksünden alacağım. Ve aldım. Çok güzel, garajımız var mı? Oo, garajımız varmış. Bir tane araba alalım o zaman buraya. Aa, bu konuda ortaya çıkamıyormuş. Şöyle aldım. Şimdi bunu garajıma geri koyacağım. Ve garajımı kapatacağım. Garajı kapatalım. Ve şimdi odamı güzelleştirmeye gideceğim. Perdelerimi de kapatayım.
Şimdi bu kısma girip buranın en üstüne girip bu oyuncak kutusunu alacağım. Sonra üstüne tıklayınca şu bölmeye gireceğim. Buradan bu ışıklardan yuvarlak alanı seçeceğim. Ve koyacağım. Çok güzel oldu. Ve ışık, yani şu kitap okumak için de bunu koyacağım. Buraya koyacağım. Evet, tam kitap okumak için bir yerimiz oldu. Şimdi bu kalpli şeyi, ışığı alacağım. Onu da nereye koysam başucum hiçbir masa yok. Neyse, şurası daha iyidir. Bakalım başka ne? Buraya gireceğim. Buradan bu minik tabloyu alacağım. Bunu nereye kursam? Bunu buraya koyacağım. Ay, yanlış koyduk. Heh, buraya iyiymiş bak. En sona yazarım. Aa, arkadaşlar zil çalıyor. Bir dakika, hemen gidelim. Kim gelmiş? Durun hemen boyumu büyüteyim. Allah arkadaşlar, bunu banlayayım ben. Allah, kucağıma davet ettim, olamaz. Hayır. Yerinde dur dedim sana. Ve banladım. Kimse beni rahatsız edemez. Ne? Sonra buraya girip buradan para desenli şey alacağım. Daha ben koymadan her yere para gelmiş.
Ve bu çiçeklerden beyaz olanı koyacağım. Buraya. Çok tatlı durdu. Ve şimdi ne alsam ne alsam. Bu neymiş? Buradan bir adet kalp seçeceğim. Duvarıma yapıştıracağım. Çok tatlı. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Evet, çok tatlı. Arkadaşlar yine biri geldi. Hadi hemen gidip bakalım. Şimdi selam yazacağım. Ha arkadaşlar evime girecek hop. Evet, bunu da banladım. Bir şey yaparken niye hep benim evimi seçiyorsunuz? Neyse, ben odamı hemen düzenlemeye geri gideceğim. Şuradan lazer seçelim. Kasamızı şöyle. Aa, limit. Neyse, bu kadar çok. Arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla bütün her şeyi sildim. Neyse. Biraz da gezmeye çıkalım. Hemen. Nasıl gezsek? Okula mı gitsem ya? Okula gideceğim, evet. Arkadaşlar bu kız nereye? Arkadaşlar benim evime gidiyor, şaka mı? Aa arkadaşlar benim evimi soyacak o ya. Bunun boyu niye bu kadar eşek kadar? Evime bir girse de ben bunu bir banlasam. Selam diyor bana. Ben de selam diyeyim. Ne oldu? Kıza bunun boyu benden ne kadar uzun? Olur diyeceğim.
Bir dakika, videoyu kapatacağım. Görüşmek üzere.